Mehter Marşları, Çırpınırdın Karadeniz sözleri. Mehter versiyonu. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah derdin, hiç ölmezdim, düşebilsem ayağına. Ayrı düşmüş dost elinden, yıllar var ki çarpar sinen. Vefalıdır geldi giden, yol ver Türk'ün bayrağına. İnciler dök gel yoluna, sırmalar serp sağ soluna. Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Hamidiye o Türk kanı, hiçbirinin bitmez şanı. Kazbek olsun ilk kurbanı, hayran Türk'ün bayrağına. Dost elinden esen yeller, bana şiir selam söyler. Olsun bizim bütün eller, kurban Türk'ün bayrağına. Yol ver Türk'ün bayrağına.